Merhaba arkadaşlar, Hanımın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel modelimizin yapılışını yapacağız. Bu modelimizle yine bebek battaniyelerinde, yatak örtülerinde veya hırka, yelek olarak da örebileceğiniz çok güzel bir model. Bir yüzü bu şekilde, bir yüzü bu şekilde. Evet, şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öreceğiniz ürüne göre öreceğimiz ürüne göre zincirimizi çekelim. Evet, şimdi bir zincir aşağıdan sık iğnesi yapıyoruz. 3 tane sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zincirden tekrar sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar 3 tane sık iğnesi yapıyoruz. 2 ve 3. Tekrar 6 tane zincir çekiyoruz. Alttaki zincirden 6 tane zincir sayıyoruz ve bu şekilde 6. zincirden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane sık iğnesi yapıyoruz. 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirden tekrar sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, bir tane de burada ilk yaptığımız sık iğnesiyle 3 tane sık iğnesi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 4, 6. 6. zincirden bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Evet, şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz ve diğer rengimizi bağlayalım. İpimizi koparmıyoruz. Diğer rengimize geçiyoruz. İpimize bir tane zincir çekelim ve buradaki beyaz rengimizi sarı rengimizin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde ipimizi sabitliyoruz. Şimdi dibinde bir tane sık iğnesi yapalım ve buradaki birinci yuvadan her zincir tepesinden ikili trabzan, bir sonraki zincir tepesinden ikili trabzan, bir sonraki zincir tepesinden ikili trabzan, 4 ve bir sonraki zincir tepesinden ikili trabzan. Evet, bu şekilde 5 tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi burada 3 tane sık iğne yapmıştık. Bir önceki sırada bu sık iğnesinin tepesinden tekrar sık iğnesi. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki zincirden değil, ilk sırada başlangıç noktasındaki zincirden yine ikili trabzan. Her zincir tepesinden ikili trabzan, toplamda 5 tane ikili trabzan olacak şekilde örüyoruz. Buradaki sık iğnesi tepesinden yine 3 tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar buradaki ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve yine ilk yaptığımız sıradaki zincirden her zincir tepesinden ikili trabzan olarak örüyoruz.
Yine 5 tane ikili trabzan örüyoruz ve buradaki yine sık iğnesi tepesinden yine 3 tane sık iğnesi örüyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi kenarda bir tane zincir çekiyoruz ve her sık iğnesi tepesinden sık iğnesi, yine her trabzan tepesinden sık iğnesi olarak örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde örelim gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Şimdi tekrar beyaz rengimize geçiyoruz. Bir zincir, modelimizi çeviriyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir önceki sıradaki zincirimizden sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki yine trabzan tepesine değil, sık iğnesi tepesinden tekrar yine 3 tane sık iğnesi örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Modelimizin bir önceki sıradaki beyaz rengimizden bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Yine buradaki trabzanları sayarak 5 tane trabzan tepesinden atlıyoruz ve buradaki aralardaki 3 tane sık iğnesi yapmıştık. Sık iğnelerin tepesinden yine sık iğnesi olarak örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki zincirimizden sık iğnesiyle sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve bu aradaki sık iğnesi tepesinden tekrar 3 tane sık iğnesi örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve bir önceki zincirden bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Bir tane zincir çekelim.
Evet, tekrar dibinde bir tane bu kenardaki 3 tane sık iğnesi tepesinden tekrar sık iğnesi örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki bu aradaki sık iğnesi tepesinden tekrar sık iğnesi örüyoruz. Aralarda yine 6 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki bu aradaki sık iğnesi tepesinden yine sık iğnesi örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Tekrar sarı rengimize geçiyoruz. Bir tane zincir, modelimizi çeviriyoruz. Hemen dibinde bir tane sık iğnesi, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki yuvadan yine ikili trabzan, yani bir önceki sıradaki sık iğnesi tepesinden yine ikili trabzan, yani 5 tane ikili trabzan örüyoruz. Buradaki sık iğnesi tepesinden tekrar 3 tane sık iğnesi örüyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki sarı rengimizdeki sık iğnesi tepesinden yine 5 tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar beyaz rengimizdeki sık iğnesi tepesinden yine 3 tane sık iğnesi örüyoruz. Sarı rengimizdeki sıradaki sık iğnesi tepesinden yine 5 tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar beyaz rengimizden yine 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Sarı rengimizde yine 5 tane ikili trabzan.
Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Bir zincir, modelimizi çeviriyoruz ve yine her sık iğnesi tepesinden ve trabzan tepesinden sık iğnesi olarak sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Tekrar beyaz rengimize geçiyoruz. Bir zincir, dibinde bir tane sık iğnesi örüyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz ve bir önceki sıradaki bu zincirimizden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir ve bu aradaki sık iğnesi tepesinden tekrar 3 tane sık iğnesi örüyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Modelin bir önceki sıradaki zincirimizden bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Bu trabzan tepelerinden değil, bu aralardaki sık iğnesi tepesinden yine 3 tane sık iğnesi örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Bir önceki zincirden bu şekilde sık iğnesiyle sarıyor, sabitliyoruz ve buradaki trabzan tepelerinden değil, sık iğnesi tepesinden bu şekilde 3 tane sık iğnesi örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Tekrar buradaki sık iğnesi tepesinden sık iğnesi örüyoruz. Bu zincirdeki aradan yine 6 tane zincir çekiyoruz. Yine bir sonraki sık iğnesi tepesinden bu şekilde sık iğnesi örüyoruz. 6 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki sık iğnesi tepesine geçiyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde örelim gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar sarı rengimize geçiyoruz. Dibinde hemen bir tane sık iğnesi, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve yine bir önceki sıradaki sarı rengimizdeki sık iğnesi tepesinden yine 5 tane ikili trabzan örüyoruz.
Tekrar bu aradaki sık iğnesi tepesinden yine 3 tane sık iğnesi örüyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve yine bir önceki sıradaki sarı rengimizden yine 5 tane ikili trabzan. Yine buradaki beyaz rengimizdeki sık iğnesi tepesinden 3 tane sık iğnesi. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Tekrar bu sırada yine sık iğnesi olarak sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Tekrar beyaz rengimize geçiyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Bir önceki zincirimizden bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve bu aradaki sık iğnesi tepesinden tekrar 3 tane sık iğnesi, 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar bu şekilde zincirimizden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve bu aradaki sık iğnesi tepesinden bu şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.